Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlhan abi var benim tanıdığım arkadaşımız, hem de muhasebecimiz. Sağ olsun bana sözü vardı. TOGG'unu teslim aldığı an hemen videosunu çek Deniz dedi. Sağ olsun getirdi alelacele. Hiç de hazırlık yapamadım. Abi dedim, ben dedim zaten ilk sürüş, ilk tepki en güzeli bu olur. Sonra dedim detaylı çekeriz. O yüzden hemen böyle alelacele indim aşağı. Sağ olsun arabayı verdi. Hemen ekipmanları kendimce kurdum. Çekime başladım. O yüzden yani bayağı bir amatörce olacak belki ama kusura bakmayın ilk video için. Ya çünkü bu arabayı biz İlhan abiyle daha elektrikli arabalar yokken o kadar daha Türkiye'de bile, yani Türkiye Avrupa'da bile yayılmamışken hayalini kuruyorduk ya bir gün bir elektrikli araba olacak mı, bizde de kullanacak mıyız falan. İşte çok uzak geliyordu, işte şarj noktaları yoktu falan. Ya o kadar her şey hızlı ilerledi ki sonra dedi ki ben TOGG alacağım. Abi dedim ya inşallah hani sorunsuz üretilir falan falan derken şu an dile kolay içindeyiz yani. Arabayı hemen anlatmak istiyorum. Ya hiç televizyonda falan böyle tanıtımlarda çok izledim. Yani arabayı çok sevdim ben çünkü tasarımı çok güzel, donanımları çok güzel. Ya her şey var yani, yok yok. 360 kamerası var, işte kendini park ediyor, park ettiği yerden çıkartıyor, işte sürüş asistanları. Ya şimdi o teknik konulara gerçekten giremiyorum şu an. Arabayı kullanmak o kadar keyifli ki öyle söyleyeyim size. Ya şu an hiç detaya falan, şurası çalışıyor mu, busu çalışıyor mu, şu mu eksik, bu mu eksik? Ya onlara hiç girmek istemiyorum. Konuştuk biraz da. Evet var, bazı eksiklikler var, yazılımsal eksiklikler. İşte şarj olurken işte farların açık kalması gibi. Ya bunların hepsi çözülür. Hiç önemli değil. Bir videoda daha söylemiştim ya, bunu ben gerçekten böyle bir milli gurur, ne bileyim hani bunu böyle bu 2 milyon üstü biliyorsunuz bir video yaptım. 3 milyon 4 milyon civarında arabalar var. Ya o arabalardan hiçbir eksiği yok bu arabanın. Bu kadar net söylüyorum ya. Bu Türkiye'de üretilen bir araba olduğu için değil. Arabanın tasarımı, Duruşu, ya araba, bir şey söyleyeceğim size. Öyle aman aman ufak bir araba değil. Bayağı heybetli bir araba bu arada. Ve hani TOGG olduğu için herkes bakıyor. Ama araba heybetli olduğu için de baktırıyor kendine yani. Ve şu an gri renk kullanıyorum. Arabanın rengi çok yakışmış bu arada. Ya ben beyaz hariç tüm renklerini seviyorum açıkçası. Yani beyaz kötü olduğundan değil yani. Bu arabayı alınca da beyaz almak istemezdim. Onun dışında dediğim gibi yani arabanın her yeri ekran dop dolu yani o kadar güzel ki araba. Böyle dediğim gibi buna bayağı böyle bir zaman ayırıp ilk önce bir öğrenmek lazım bir şeylerini. Ondan sonra hani o konu hakkında size bir şeyleri paylaşayım. Şimdi böyle arabanın o kullanma şeyiyle, heyecanıyla şu an onlara açıkçası ilgilenemeyeceğim yani kusura bakmayın. Arabanın sürüşü, ben size sizin merak ettiğiniz, onu eminim ki budur yani. Şimdi şuradaki ekrandan yok şuna basınca çalışıyor mu? Ya hepsinde var, bunu biliyorsunuz, izlediniz. Araba ne his veriyor? Ya araba, size bir şey söyleyeceğim. Premium bir arabanın verdiği ne his varsa veriyor. Onu bak net söyleyeyim size. Öyle hani gerçekten bunu bir arabayı böyle öveyim edeyim falan bunlardan dolayı değil. Araba kaliteli yani. Bakın ya her yeri böyle işte yumuşak, işte ne bileyim yani her yere özenilmiş belli. Hani araba böyle baştan savma yapmak için yapılmış bir araba değil. O yüzden acele olmasından birazcık kaynaklı çok talep var. Eksikler olabilir ama bunlar direkt çözülecek şeyler. Onun dışında arabayı kullanmak dediğim gibi premium bir his veriyor. Araba çok geniş. Yani gerçekten çok geniş. Hani o yüzden bir videoda bana sormuşlar da ya niye TOGG yok? Ya ben TOGG'u hepinizden çok isterim, sahip olmak isterim ama şimdi giriyorsunuz şeye, sayfasına 1 milyon 200'den başlıyor, 1 milyon 600 civarına doğru rakamlar gidiyor ama yakında diyor, sipariş edemiyorsun. Ayrıca bu fiyatlar diyor değişebilir diyor. Ya çok doğal. Yani bunu eleştirmeyeceğim ama şu an talep yani sipariş verilemiyor. Yoksa piyasanın şartlarından bahsediyorum. Yani şimdi bana hani 1 milyon az para mı anlamında anlamayın. Ama 1 milyon 200, 1 milyon 300, 1 milyon 400'lerde şu arabaya sahip olmak varken yani size soruyorum. Şimdi gidip ikinci el benzinli dizel, ne bileyim Renault, işte ne bileyim Peugeot, Opel, ya bu tarz bir arabaya sahip olmak ister misiniz?
Bana bu anlamsız geliyor. Hep bu yüzden bunu anlatmaya çalışıyorum. Araba o anlamda müthiş. Ben bunu mesela sedanını çok merak ediyorum. Çok da hoşuma gitmişti. O zamana kadar zaten her şey yüksek ihtimal oturmuş olacak. Ya bu arabada da öyle bir problem, hani bahsedilen şeyler kalmayacak. Onun dışında yani ne anlatabilirim size? <laughs> Gerçekten o kadar güzel bir his ki yani şunun içinde olmanızı isterim. Araba gerçekten olmuş yani, yapmışlar abi. Beklendiğine de değmiş. Hiç öyle o böyle dedi, şöyle dedi, şurada şuradan geliyor, buradan. Hiç önemli değil. Araba gerçekten çok iyi. Bir tek eleştirim şu. Start stop düğmesi var. Yani keşke şu olmasaydı. Beni böyle 2008'de tabii yaklaşık BMW almıştım. 316. İlk o zaman bu start stop düğmeleri gelmişti. Beni ona götürüyor. Yani şu bizim MG'de biliyorsunuz frene basınca her şey hazır hale gelip direkt D'ye alıp gidiyorsun. Yani bunda da hani şu yok, start'a bas, araba hazır olsun, bir daha bas, beklemede kessin gibi durumu olmasaydı daha hoşuma giderdi. Ya o kadarı da oluversin diyorum artık. Yani <laughs> yapacak da bir şey yok. Çünkü arabada dediğim gibi o kadar çok şey var ki, o kadar dolu ki işte her yer sensör, bir yere yaklaşınca oradan hemen kameralar açılıyor. Ya büyük ihtimal bu güncellemeyle buna birçok zaten işte kör noktası var. İşte ne bileyim sinyal verince kamera açılmıyor. Büyük ihtimal bunlar yazılımla böyle normalde hani Hyundai'lerde falan Kia'larda var sanırım. Görüyorsunuz kamera açılıyor. Ya bunda her şey hazır. Ya bir yazılımla mesela eklenir. Hiçbir sorun yok. Arabanın 0-100'ü de işte 7.4 saniye sanırım yanılmıyorsam. Menzili de 500 küsür menzili var. Hani ne arıyorsanız o fiyata her şey var. O fiyata alabilirsen. Alamasan da birazcık darsa gene avantajlı fiyat. Hiçbir buna itirazım olmaz şu arabada. Araba gerçekten dediğim gibi yeterli her şey. Yani arabayı eleştirecek gerçekten öyle bir durumum olmayacak. Çünkü Tesla'da da anlatmıştım. Tesla'da da herkes çok talep etti ve ilk başta üretimde aksamalar oldu. Çok da doğaldır. Hatalar da oldu, düzeltildi. Zaten yanlış olan şu. Ya araba milli arabamız deyip deyip arabanın eksiğini söyleyenleri eleştirmek, kızmak esasında yanlış. Bırakın insanlar eksikleri söylesin ki hemen firma ne yapsın? Bunları düzeltmeye çalışsın. Yani birçok firma bunu yıllarca tecrübeyle ediniyor. Hatta bunun üzerine işte Ar-Ge çalışmaları yapıp deli gibi paralar harcıyorlar şu ufacık hatalar düzelsin diye.
Bazen çünkü hep aynı şeye bakınca hataları göremeyebiliyor insan. O yüzden dışarıdan bir göz, bu da en güzeli aracın sahipleri yaşayarak bunu görüyor ve geri bildirim yapıyorlardır. Bunlar da hızla düzelir. Yani dediğim gibi yazılımsal olarak olan her şey çok hızlı düzeltilir. Hiç problem yok. Onu bir kere size anlatmak istiyorum. Onun dışında aracımızın modları. Buradan mesela spor modu aldım şu an. Şu an spor modu. Evet, şu an aldım. Şu an ne oldu? Ha, evet, güzel. Araba bir anda bir gaz tepkileri ne yaptı? Hemen hassaslaştı. Şu an çok güzel hızlanıyor ya. Yani gerçekten çok güzel hızlanıyor. Hiç araba güç olarak hiçbir eksiği yok. Biraz sporda gidelim. Bir dikkatimi çeken şöyle bir şey oldu. Şeyler çok doğru çalışmıyor gibi geldi bana ama bilmiyorum tüketim verileri. Çünkü mesela güncel sürüş, ya hepsi aynı seviyede mesela. Şarjdan itibaren de 1 saat 15 dakika gösteriyor. Arabanın çalıştığı saat dakika da 1 saat 15 dakika gözüküyor ama bu araba hani yeni şarj olmadı. Evet, onun dışında hevesimi almışken birazcık neden bahsedelim. Arabanın süspansiyonları gerçekten çok rahat. Arkadaki süspansiyonlar bağımsız süspansiyon. Önde de MacPherson'lar var sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Arkadan itiş bir araç şu an bindiğimiz araç. Aracın koltukları deri ve bir tek belki eksi, yani eksi değil tabii ki bu da, yani beyaz renk biraz zor bir kombinasyon. Hele çocuklu aileyseniz temiz tutmak biraz zor olabilir ama deri koltuk kolay temizlenebileceğini düşünüyorum. İşte kocaman bir perdeli cam tavan var. İncik cincik diyeyim. İncelemesini tabii ki iyice üzerine birazcık ben de bilgilenip yapmak istiyorum, size göstermek istiyorum ama yani ilk sürüşün heyecanını size yaşatmak herhalde ayrı bir sizin için keyiftir. Her yerini gösteren videolar zaten bulabilirsiniz ama yani bu heyecanı hani siz yaşıyormuş gibi gerçekten yaşıyorum ki ben de yıllardır bu aracı bekleyenlerdenim yani hani olacak mı gerçekten, gelecek mi? Ya çünkü arabanın, tekrarlıyorum, tasarımı çok güzel. Şu iç detaylar, mesela şu boydan boya ekranın ben açık söyleyeyim opsiyon olacağını düşünüyordum. Sonra belki olur mu olmaz mı biraz daha fiyat düşsün diye, onu hiç bilmiyorum. Mesela bu aynasız tasarım var biliyorsunuz, kameralı, o opsiyon olacağı belli.
Hani ben bu ekranı da açıkçası öyle bekliyordum. Çünkü yani şu boydan boya ekran olayı arabanın müthiş bir nasıl söyleyeyim ferahlık ve teknolojik bir araç hissi veriyor. İşte bu vitesin, daha doğrusu yani vites demeyelim de işte ne denir artık buna anlayın. Bu değiştiricinin kolçağı, hani en övünülen şey de işte uçak gibi falan. Böyle gerçekten çok hani öyle görsel değil sadece elinizin altında hemen bu tuşlara ulaşmanızı sağlayan bir işlevselliği var. Şurada böyle bir ahşap görünümlü, artık bu plastiktir herhalde, bir malzeme var ama çok yakışmış. Yani şuralara falan hep mesela böyle işte suni deriler dikişli. Ya bunlar genellikle ben size açık söyleyeyim BMW Mercedes'te gördüğümüz olaylar. Yani diyoruz yani fiyatı arttı. İşte hani 900'lerden başlamıştı. Keşke olabilseydi, kalabilseydi ama hiç piyasada hiçbir şey kalamadı. Ve işte en dolu paketi işte şu an 1,5-1.600 aralığında. Ama şimdi şeylerine bakınca, muadillerine baktığınızda şimdi 1 milyon 600'lerde ilk videoda da size anlatmıştım. Skywell'in D segmenti bir aracı var biliyorsunuz. Yani ya aracı kullanmadım. Sadece hani izledim, incelemelerine baktım. Tamam çok dolu o araç. Eyvallah ama ya şimdi ben bunu tercih ederim alabiliyor olsam. Ya şu an sipariş verilemediği için bunu söylüyorum. Ya sipariş verilebildiği zaman yani şu aracı, evet menzil o 600'lerde bu 500'lerde gibi tamam farklar var ama şey batarya kapasitesi gibi farklar var da ya bu arabanın tasarımı daha güzel şimdi, <laughs> yalan yok. Yani araba o kadar böyle nasıl söyleyeyim, hani bazı arabalar vardır böyle durduğu yerde belli eder kendini. Hani gitmesine gerek yoktur yani. Ne yapacağı önemli değil. Bu öyle bir araba bence. Ya durduğu yerde dolduruyor yani durduğu yeri. Tekrar ediyorum, bu böyle hani bizim milli aracımız işte o yüzden övüyor falan gibi bir durum değil. Şu an içine bindiğim an bana verdiği his bu. Yalan yok. Eğri eğri doğruya doğru ben her zaman biliyorsunuz konuşmaya çalışıyorum. Eksikleri varsa da gördükçe söylemeye çalışıyorum. Ama şu ana kadar kullanımla alakalı en azından bir eksisi yok. Yani zaten genel olarak elektrikli arabalar zaten birbirine benzer karakterdeler diyeyim. Ama bu araç mesela bizim kullandığımız MG tam bir şehir içi arabası. Bu araç tam bir dediğim gibi premium araç. Yani bununla uzun yolda git, İnanılmaz rahat ettirir. Şehir içinde de kullan. Sana inanılmaz haz verir. İşte kalk bununla atıyorum yemeğe git. İşte premium araba şeyi görürsün karşında. Davranışı görürsün yani. Hani bunu yanlış anlamayın. Yani arabanın dışarıya verdiği o aurasından bahsediyorum. Ya öyle bir durumu var bu arabanın ve dediğim gibi sedanının da ben çok güzel olacağını düşünüyorum. Boyutu hele ya bunun kadarsa muazzam olur. Değilse de muazzam, muazzam olur. Gerçekten tasarımı çok iyi. Ama bu araç yani gidişiyle üzmez. 7.4 şu aracın 0-100'ü var. Onun dışında menzili işte 523'tü sanırım. Menzili de üzmez. 28 dakikada da %80'e hızlı şarjda ulaşabiliyor. Tamam daha ne olsun yani. Dediğim gibi zaten bunları alabildiğiniz araçlar 2 milyonun üzerinde araçlar. Yani o yüzden çok da böyle eleştirmenin açıkçası bir manası yok. Şimdi doğruya doğru. Dediğim gibi tekrar en başta anlattığım gibi eksileri yok mu? Bunu ben değil yani yaşayanlar söylüyor işte. Bazıları diyor ki işte ekran gitti. Bazısı diyor işte, bazısı değil genel galiba şey işte şarjda farlar açık kalıyor gibi şeyler. Ama bunlar dediğim gibi hep yazılımsal ve düzeltilebilecek şeyler. Aksine eleştirmekten korkmayalım. Eleştirelim ki birçok markadan daha çok bilgi toplanıp çözüm sunulsun ve daha ileriye gitsin marka. Ben böyle düşünüyorum. Yani onun dışında şu an gerçekten hiç orasını burasını karıştırmıyorum. Önümde kocaman bir ekran var. Ya bir sürü de bildiğim kadarıyla özellik var. Ya bunu aracı böyle birazcık böyle detaylı bir çekim yapabildiğim zaman sizlere anlatmak istiyorum. Ya umarım bu kadarı bile size birazcık heyecanımı geçirmiştir, enerjimi size geçirmiştir. Yani tek istediğim hani şu aracı ilk kullanmak nasıl bir his, onu anlamanızdı. Onun dışında dediğim gibi her şey bence dört dörtlük. Kullanım açısından da dört dörtlük. MG elektrikliye göre bir tık daha benzinli araba gibi frenleri ve gaz tepkileri. Şu an tabii bak mesela spordayken benzer ama konforu alalım. Konforu aldığımızda Şimdi araba yumuşadı. Yani o belli oluyor zaten. Durumlar böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani bunun detaylı videosunu ben çok istiyorum çekmek. Sizler de istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Yani en azından şunu söyleyin. Ya şunu inceler misin? Şunu hiç göremiyoruz. Şuna bakar mısın? Yani ben istiyorum ki her yerde dediğim gibi izlemediğiniz şeyleri size gösterebilmek. Yoksa size şimdi aracı orası yumuşak, burası deri, şurası çok güzel diye anlatıp geçersem hiçbir anlamı kalmayacak. O yüzden sizlerden ricam kanala abone olup abone değilseniz, onun dışında da paylaşabilirseniz videoları ve beğenebilirseniz çok mutlu olurum. Çok daha fazla kişiye ulaşırız. Tekrar ediyorum, yorumlarda bu araçla ilgili detay video istiyorsanız belirtin. İncelememi istediğiniz özel, işte örnek veriyorum. Ya Deniz, işte aracın, ya kimse, sallıyorum şu anda, bagajını göstermiyor. İşte şurasını göstermiyor ya, merak ediyoruz işte. Ne bileyim, ekranda şu yapılabiliyor mu, şu olabiliyor mu? Yani yapabildiğim sürece yapılabilen bir şeyse bunları göstermek istiyorum size. Uzun uzun detaylı bir şekilde arabayı aldığım gün. Şimdi dediğim gibi çalışıyordum. Bir anda Deniz ben geliyorum, inebilir misin dedi İlhan abi. Öyle indim yani. Hemen yarım saat 40 dakika içinde, o da kayıt doğru oldu mu olmadı mı gerçekten bilmeden şu an bir bilinmezliğe gidiyorum. Bu heyecanla. Neyse, çok uzattım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Eyvallah.